Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size nefis bir nefis bir krep tarifi paylaşıyorum. Kahvaltı için öncelikle biraz peynir, biraz da şeftali reçeli kullandım. Şeftali reçelini de kendim yaptım. Tarifini hemen üst köşeye bırakıyorum. Krepler yumuşacık, tül gibi incecik oldular. Tadı, dokusu şahane. Hemen şimdi yapılışına geçelim. Hemen karıştırma kabına iki tane yumurtayı kırmakla başlıyorum. Üzerine bir çay bardağı su ilave ediyorum. Benim çay bardaklarım büyük ajda bardaklarından, küçüklerden değil. Üzerine iki çay bardağı süt ilave ediyorum. Yarım çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Şöyle göz kararı da bir yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Şimdi sıvıları güzelce karıştırdıktan sonra ununu ilave edeceğim. Şimdi üzerine iki çay bardağı da un ilave ediyorum. İyice pürüzsüz olana kadar karıştırıyorum. Eğer sizin karışımınız biraz pütürtülü olduysa blenderdan da çekebilirsiniz pürüzsüz kıvam yakalamak için. Krep tavasını ocağa alıyorum. Isınmasını bekliyorum. Bu sırada size kıvamını göstereyim. Tam bir ayran kıvamında oldu. Çok fazla yoğun değil. Böyle ince, yumuşacık bir krep için bu kıvam mükemmel. Şimdi tava iyice ısındı. Biraz yağlıyorum. Bu yağlama işini her seferinde yapacağım. Krep için iki yöntem var. Bir tanesi ki bir kepçe dolusu karışımı alıp tavaya döküyorum. İyice etrafına tavaya yaydıktan sonra fazlasını karışımın içine tekrar ekliyorum.
Böylece inceliği mükemmel, her tarafı eşit kalınlıkta güzel bir krep ortaya çıkıyor. Kenarlarını hiç dert etmeyin. Hemen gördüğünüz gibi piştikçe atacak tavadan kendini. Önü arkası toplamda yaklaşık üç dakika kadar pişecek. Çok fazla pişirmemeye özen gösterin daha yumuşacık olmaları için. Şimdi pişirmeye devam ediyorum. Şimdi bir de klasik yöntemle yarım kepçenin tamamını döktüm. Böyle de gayet güzel oluyor. Sadece bir tık daha kalın oluyor. Diğeri dediğim gibi ipek gibi incecik krepler oluyor. Bu da gördüğünüz gibi hemen pişti. Şimdi devamını da pişirip hemen size gösteriyorum. Kreple bir sürü tarif oluşturabilirsiniz. Kahvaltıda kullanabilirsiniz. Akşam yemeklerinde ya da tatlılarda da kullanabilirsiniz. Ben çok az tuz ilave ettim ama siz tatlıda kullanmak isterseniz de şöyle bir tatlı kaşığı şeker ilave edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi incecik oldular. Toplamda on iki adet krep hamuru çıktı. Lezzeti, dokusu gerçekten çok güzel. Dediğim gibi tül gibi oldu, incecikler. Bir sonraki tarifimde de bu kreplerle nefis bir akşam yemeği hazırladım. Gelecek tarifimi mutlaka bekleyin. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere.